Evet, uzun bir aradan sonra kuşları çekeyim. dört beş tane kuşumuzu uçurduk. Beyazlar kardeş, tek yumurta kardeş ama ikisi de erkek çıktı. Şu anda uçurmaya başladığım Arap yavru, iki tane çift tepe portakal dişi, iki tane de miski dişi var. Bu erkek beyazların yavru tüylerini kırpmıştım. Onların daha baş kanatları yeni geliyor. O yüzden hazır değiller. Kanatları gelince onları da kovalayacağım. Burada iki kan e, kuş var. Beyazlar bir kan. Onun dışındaki e, boz, bozkirli, portakal, limon hepsi aynı kan. Hepsi şurada sarı limon dişiye e, öten sabuninin altından gelme kuşlar. O da üç ila sekiz takla arası oynayan bir kuş. beş buçuk altı yaşlarında. Artık damızlık. Bakın iki kardeş, ikisi de erkek çıktı. Onları artık beyazlardan dişim olmadığı için mecbur sabuninin kanından dişilerle eşleyeceğiz. Hiç uçmamış kuşlar çok. Ağustos ayında taşındık buraya. O zaman yavruydular, sonra tüye girdiler. Daha yeni yeni uçuma hazır hale geliyorlar. Şurada öten e, sabuni ya da boz çift tepe erkekle yanındaki sarı kafa kulağı tek yumurta kardeşi. Onlar da daha tüyünü yeni dizdi, hiç uçmadılar. Erkek tüyünü dizmiş, dişi henüz dizmemiş baş kanatta. Bu erkeği de yavaş yavaş kovalayabiliriz yakın zamanda. Benim bozun ya da sabuninin neyse, e, baba bozun sabuninin torunu oluyor. Yavrularının yavruları. Yavruları oynamıştı. Onların anne baba da şu köşede öten çift tepe limonla sabuni dişi. Onun ikisini diğer ofisteyken sökmüştüm. Ee, üç ila beş takla arası oynamaya başlamışlardı ama üstüne koyup koymadıklarını bilmiyorum. Çünkü uçurma şansım olmadı. Evet. Aynı zamanda kışın hastalandığı için evi, evin balkonuna götürüp tedaviye aldığım kuşlar da var. Orada da bir sekiz tane kuşum var, dört çift. Ben onları henüz geri getiremedim. Altlarında yumurtaları, yavruları var. Buradaki kuşlara henüz e, yavru baktırmıyorum. Plastik yumurtayla değiştiriyorum. Havanın soğuk olduğu bu şartlarda yavru baktırmak istemedim ama yer sıkıntısı da var.
Kümesin içi de böyle. Bekar kuşlar için on altı tane ayaklık var. Çiftlerin, çiftler için de böyle altı tane bölme yapmıştım zamanında. Yumurtada yatanlar var. Bu Arap da beyazlardan gelme. Araplar ve beyazlar aslında aynı soy. Bir beyaz bir Arap atmıştı yavruları. O beyazın altından da diğer iki erkek yavruyu büyüttüm. Bakın plastik yumurtalar şimdi açınca hava almak için çıktılar. Yavru çıkarmaya izin vermiyorum ama bu dişi üst üste yumurta yapınca biraz kırgınlaştı. Galiba bunun bu baba sabuniyle damızlık portakal dişinin yavrularının çıkmasına izin vereceğim. Onun altına da kendi torununun, yani şu alt gözdeki çift tepe sabunilerin erkektekiyle kendi erkekteki yumurtasını koydum ki dişi fazlam var. Büyürse de iki tane erkek büyüsün. Evet, bakın bu sabuni de kızmış. Bunlar anne babaları bir, anneleri ayrı kardeşler. Bu yavruyken ezilmişti ayağı. Bir ayağı hafif eğri kaldı bu. Şimdi bu şu anda tek, bunun eşi yok. Babası ve annesi. Babasının yanına gidiyor şu an. Bu babası. Bu teyze ya da halası. Onun annesi portakal dişi. Şuradaki dişiden umutluyum. Bunu uçuruyorum. Ara sıra böyle paslı veriyor. Bozkirli ya da miski İstanbul tabiriyle. Bu yavruyu daha yeni yeni uçuruyorum. Bunu ileride baba boza eşleyip altından güzel paslı kuşlar alabiliriz diye düşünüyorum ama şimdilik tek. Buradaki limon, portakal, sabuni ve e, miski ya da boz bozkirli kuşların hepsi akraba. Ya kuzen, ya hala yiyen, ya amca yiyen, ya, ya üç nesil. İlk defa böyle bir yavru çıktı aralarından. Takkası perçemi çok güzel ama bunların hepsi oyun kuşudur aslında. Yani ben özellikle takka perçem sevdiğim için onları seçip birbirine eşleyince normalde üç dört yavruda bir çıkan bu takka perçem özelliği şu an bende epey var. Düz kuşların altından takka perçem geliyor. İlk defa böyle bir sarı kafa kula çıktı. Evde balkonda beslediğim bir yavru erkek Miro var. Belki bunu Miro'ya girerek böyle bir değişik bir renk elde etmeye çalışabilirim diye düşünüyorum. Bu da kızmaya başlamış yavaş yavaş. Takkası perçemi çok güzel. Anne babası da bu çift. Bunların ikisi de çok güzel oyunludur. Neyse şimdilik bu kadar yeter. Ara veriyorum. Görüşmek üzere.